Destur! Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Padişahı Cihan, Fatih Bağdat, Sultan Murad Han Hazretleri.
4. Murat, Osmanlı'nın gölgedeki yıldırımı. Osmanlı'nın kudretli tahtında fırtına gibi esen bir sultan geçti bu dünyadan. 4. Murat. Daha çocuk yaşta tahta oturduğunda kimse onun bir gün imparatorluğun en kudretli, en karizmatik hükümdarlarından biri olacağını bilmiyordu. Ama o hem devleti ayağa kaldırdı hem de yüzyıllar sonra bile adıyla anılan bir iz bıraktı. 27 Temmuz 1612 günü Topkapı Sarayı'nda dünyaya geldi. Babası Sultan I. Ahmet, annesi Kösem Sultan'dı. Henüz 11 yaşında saray entrikalarının gölgesinde zor bir dönemde tahta geçti. Halkın can ve mal güvenliği kalmamıştı. Devlet zayıf düşmüş, isyanlar dört bir yana yayılmıştı. Ama o küçük yaşta Eyüp Sultan da Aziz Mahmud Hüdayi'nin elinden kılıç kuşanarak büyük bir yemin etti. Adalet için, nizam için, Osmanlı'nın dirliği için savaşacaktı. İlk yıllarında devlet annesi Kösem Sultan'ın yönetimindeydi. Ama yıllar geçtikçe genç Murat bu büyük yükü omuzlamayı öğrendi. 20 yaşına geldiğinde artık devletin dizginlerini tamamen eline aldı. İşte asıl fırtına o zaman koptu. Yeniçerilerin sarayı bastığı, vezirlerin kellelerinin istendiği o karanlık yıllarda 4. Murat sert ama kararlı bir el gibi devreye girdi. Devletin başına bela olan Abaza Paşa isyanını bastırdı. Safevilerle olan yıkıcı savaşta Doğu'yu bir kez daha Osmanlı'nın sancağıyla süsledi. Revan ve Bağdat seferleriyle hem askeri hem de siyasi kudretini ortaya koydu. Düşmana korku, dosta güven verdi. Sadece bir komutan değil, bir devlet aklıydı o. Ama 4. Murat sadece bir asker değildi. Aynı zamanda bir adalet timsaliydi. İstanbul sokaklarında halkın arasında kıyafet değiştirip gezer, yasaklara uymayanları bizzat cezalandırırdı.
Rahmetli abimiz Sultan Osman'a yaptıklarını hatırlıyor musun?
Gece fenersiz dışarı çıkmak mı? Tütün içmek mi? İçki içmek mi? Bunlar onun devlet nizamına açılmış birer meydan okumaydı. Göz açtırmazdı. Çünkü o, geceleri kanunsuzlar için kanun olan bir padişahtı. Şehrin üzerine çöken korkuyu değil, nizamı tercih etti. İnsanlar onu yalnızca bir padişah değil, aynı zamanda sokakta da halkın içinde bir gölge gibi dolaşan bir efsane olarak tanıdı. Tarihin en sıra dışı anekdotları onunla yaşandı. Düşmana karşı sefere çıkarken miğferini takar, zırhını kuşanır, komutanlarının en önünde savaşa girerdi. Cirit meydanında rakip tanımazdı. Öyle bir kuvvete sahipti ki 60 kiloluk gürzü tek eliyle kaldırır, okla kalkan delerdi. Revan seferinde esnekliği az olan ve kurulamaz denilen yayı herkesin gözleri önünde tek başına iki kez kurdu. Halk ona sadece sultan değil, yiğit, gazi, kahraman dedi. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin Galata Kulesi'nden uçuşunu seyretti, destek verdi. Lagari Hasan Çelebi'nin füze denemesini izledi. Bilime, sanata, musikiye, hat sanatına değer verdi. Muradi mahrasıyla şiirler yazdı. Güçlüydü ama aynı zamanda zarifti. Sertti ama aynı zamanda sanatkar bir ruha sahipti. Hem Cirit Meydanı'nda hem şiir meclisinde aynı anda bulunabilen ender bir liderdi. Bağdat seferiyle İmam-ı Azam'ın türbesini himaye altına alması, onu sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir inanç adamı haline getirdi. Şehri fethettikten sonra yüzü olmadığını söyleyerek türbeye gitmedi. Ta ki orası Safevilerden temizlenene kadar. Bu onun gönül dünyasında taşıdığı saygının, dindarlığın bir işaretiydi. Ama her efsanenin ardında bir yalnızlık vardır. Saltanatı ne kadar görkemli olursa olsun, 4. Murad'ın geceleri bir başka sessizlikle doluydu. Emirlerine karşı gelenleri öldürtse de, kalbinde sarayın taş duvarları arasında yankılanan bir huzursuzluk vardı belki de. İsyanlar dinmiş, zaferler kazanılmıştı ama o içten içe tükeniyordu. O dev kuvvet yavaş yavaş eriyordu. Ve son günlerinde bile dimdikti. Kardeşi Şehzade Kasım'ı boğdurttuğu odada kimseye yük olmadan, onurunu koruyarak hayata gözlerini yumdu. 27 yaşında. Henüz gençti. Ama sanki yüzyıllar yaşamış gibi bir milletin kaderine yön vermişti. Onun ölümüyle Osmanlı tekrar sendeledi. Ne zaman yeniden doğrulacağı yıllar sonra köprülülerle mümkün oldu.
Geride kalan mirası ise saymakla bitmez. Devlet adamı Koçi Bey'e yazdırdığı risalelerle yönetim ilmini öğretti. Mimaride, sanatta, musikide onun imzası kaldı. Topkapı Sarayı'na yaptırdığı Revan ve Bağdat köşkleri hala dimdik ayakta. Mehter'de çalınan ezgilerde onun notaları var. Cirit meydanında, güreş alanında, okçulukta, her yerde onun ruhu esiyor hala. Ve halk onun adını saygıyla, kimi zaman korkuyla andı. Ama hep bir özlemle. Çünkü 4. Murat, saltanatın tahtına sadece oturan değil, onu hakkıyla taşıyan bir hükümdardı. İşte bu yüzden adı menkıbelere karıştı. Anadolu'nun taşında toprağında onun adıyla anılan çeşmeler, köprüler, camiler var. Sokaktaki çocuk onun yasaklarını ezbere bilirdi. Kahvehaneler, meyhaneler kapanmıştı. Gece fenersiz yürüyen herkes kendini gözden geçirmişti. Çünkü padişah sokaklardaydı. Devlet saray duvarlarının ötesine taşmıştı. Bu sadece bir yönetim biçimi değil, bir korku ve hayranlıkla harmanlanmış bir otorite modeliydi. Onun döneminde Osmanlı çalkıntılardan kurtuldu. Asiler sustu, düşmanlar geri çekildi. Devlet tekrar derlenip toparlandı. Herkes biliyordu ki 4. Murat yaşasaydı Osmanlı yeniden altın çağlarına yelken açacaktı. Ama kader o kudretli bedene sadece 27 yıl biçmişti. Herkesin içini burkan da bu oldu. Bir imparatorluk daha çok şey bekliyordu ondan. Tarih büyükleri unutmaz. Onları hatırlamaksa bize düşer. Eğer sen de böyle liderleri, geçmişin büyük sultanlarını ve tarihin gölgede kalmış yıldırımlarını keşfetmek istiyorsan, kanalıma abone ol. Bu büyük yolculukta bana katıl. Her hafta geçmişin izinde, tarihin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Unutma, 4. Murat gibi sultanlar bir daha gelmez ama biz onları anlatmaya devam edeceğiz.